yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Kasım hikayemiz bu. Ne olacak?
İşte o bazilika.
Şimdi bu bazilika gördüğünüz yer İznik'te.
Biz daha yakından gördük değil mi bunu?
Biz de evet, Koray Kamacı ve Hakan Demir'le İznik'e gittik.
Evet.
İznik'te Papa'nın gelişini anlattık. Ama burada ne yapacaklar? İstanbul'da, Maslak'ta dev bir arenada altı bin kişi toplanıp bir ayin yapacaklar.
altı bin beş yüz.
Haftaya Cuma.
altı bin beş yüz.
Altı bin ya.
altı bin beş yüz peki altı bin beş
Hosoya. Altı bin.
Yo yo özel yetkili ama onların hepsi seçilmiş kişiler.
yüz olsun. Seçilmiş.
Tabii.
Ama şunu söyleyelim.
Seçilmiş, kutsanmış.
Burada İznik'e gelecek kişiler bile tek tek bu kadar bilgi verebiliriz.
Kutsanmış.
Devlet tarafından nasıl yürüyecekleri, nerede yürüyecekleri bile belirlenmiş.
Bravo. Papa'nın arkasındaki yürüyeceklere kadar.
Arkasındaki kim olacağının, arkasındakinin üç yanının kim olacağı her şey belirli.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı belirlemiş.
Bravo.
Bunu söyleyelim. Yani öyle şey yok.
Hani babasının çiftliği geldi, girdi.
Ya devlet bunlar değil. Öyle bir şey yok. Bir İznik'e gidelim o zaman.
Evet.
Önce oradan başlayalım, sonra kapılara gireceğiz. Asıl bu hikaye ne? Boyut kapılarından bahsediliyor.
Kapılara girelim.
Evet.
Papa niye burada ayin yapıyor? İznik Konsülü'nün değil mi? Yıl dönümünde ne olacak?
Onun, onun zahiri ne ama batınında ne var?
Evet.
Bazilik, Bazilika'nın
Aslında ne istiyorlar?
Kelebek'te görelim bunu. Kelebek'te.
e, Türker Hocam, Bazilika'nın altında Neopitos Kilisesi aynı zamanda altında ne var?
Ha. Biz ekranda gözükelim. Kelebek'te bir izleyelim bakalım. İznik'e gidiyoruz. Buyurun. Ve işte tam da Papa'nın geleceği yerdeyiz. Bazilika'dayız. Koray Kamacı, Hakan Demir'le birlikte sualtı bazilikasının olduğu yere geldik efendim.
Sualtı Bazilikası. Yani bu bazilikanın bir de altı var. Yani aslında Apollon Tapınağı'nın üzerine yapılmış bir bazilikadan bahsediyoruz.
Papa gelecek buraya.
Evet.
Ne yapacak burada?
Şimdi hatırlarsanız bundan üç ay önce Fransız akademisyenler gelmişti. Yani o Katolik akademisyenler buraya özel izinle gelip tam bulunduğumuz tam bu yerde beraber toplu ayin yaptılar. Papa da muhtemelen ilk konsilin yapıldığı yer olarak bilinen bu sualtı bazilikası, yani Aziz Neopitos Kilisesi'nin hemen bu taraf önüne gelecek. Burada toplu kısa bir ayin yapacak. Çünkü Hristiyanlığın şu anki, tabii bakın şu anki e, Hristiyanlığın amentüsü burada oldu ya.
Ya tam bu noktada Papa bir ayine başlayacak.
Evet.
Papa geldi. Ayini yaptı. Sualtı bazilikasına baktı.
Döndü.
Sonra ne olacak?
Tanrı'nın lütfu on yedi rakamıyla birlikte öyle bir tecelli eder ki dünyadaki bütün kötüleri bile bir araya toplar diyor. Şimdi
Bir rakamsal gizem var orada o zaman.
rakamsal gizem var. O yüzden özellikle bin yedi yüzüncü yıl, bin altı yüz, bin beş yüz, bin dört yüz değil. Bütün Hristiyan alemini bir araya toplamak üzere yapacağı bir e, büyük projenin başlangıcı, daha doğrusu projenin finali olarak gördüğü bir buluşma.
Hmm.
İznik'e geldikten sonra Sultanahmet'e gelecek.
Şimdi burada kesinlikle mesaj var.
Bence orada da bir mesaj var.
Burada nasıl Bazilika'nın altında Apollo Tapınağı var ise Sultanahmet'in altında da ne vardı?
Evet. Eski saray kalıntısı var.
Ne var ki orada?
Senin programda da söylemiştim hatırlıyorsan.
Hmm.
Şeye kadar gider. Süleyman Aleyhisselam mabedine kadar gidecek e,
Hmm.
Nea Aklesiya Kilisesi var orada.
pek çok bulgu var.
Nea Aklesiya Kilisesi Ayasofya kadar değerli bir kilise. Hristiyanlığın bugün e, baba oğul kutsal ruh üçlemesinin doğduğu yer tam şu an bulunduğumuz yer.
Burası, burası olacak.
Farklı bir ayin olabilir mi? Yani tamam, bir ayin yapılacak.
Var.
Official o.
Ben size çok önemli bir şey söyleyeceğim o ayinle ilgili.
Unofficial, resmi olmayan başka bir şey var mıdır?
Evet. Olacak.
Sonra boyut kapısını soracağım Hakan Hoca'ya.
Ben net söyleyeyim. Papa buraya geldiği zaman Papa'nın eline ve Papa'nın yakınındaki kişilere çok dikkat etmek lazım. Bütün bu olanlar, bütün bu hususlar Tarsus'tan çok Bolu Kazısı'na gidiyor. Bolu Kazısı'nda çıkan bir şey var. Onunla alakalı bak ben Bolu Kazısı bitmeye yakın yine aynı şeyi söyledim. Ya bizden Vatikan'a ya Vatikan'dan bize üst düzey bir ziyaret olacak dedim. Tarsus'ta da aynısını söyledim. Sayın Cumhurbaşkanı gitmişti. elli dokuz yıl sonra ilk defa bir Türk Cumhurbaşkanı Vatikan'a gitti. Şimdi Papa geliyor. Bunlar hiç tesadüf değil. Ama çok çok dikkat etmemiz gereken bir husus daha var.
Çok.
Ayasofya Camii, eski kilise olan yer. Oranın da altında çok önemli sırlar yatıyor.
Kalalım, böyle kalalım. Daha göstereceğimiz görüntüler var.
Var.
Reis şeyi vereceğiz değil mi? Yenişehir Kapısı vesaire.
Vereceğiz. Onları da vereceğiz.
Ha aman, aman tabii onu verelim abi.
Biraz ha ama onu verelim.
Ama reklamlara gidelim.
Bu Selçuklu'yu
İstanbul'da nasıl bir ayin? İznik'te nasıl bir ayin? Tüm görüntülerle reklamlardan sonra geliyoruz. Ne var ne yok soru cevapla devam ediyoruz. Birazdan Sındırgı ile ilgili bir deprem uzmanının yaptığı bir konuşma var. Fay hattında gerilim büyüyor şeklinde. E, onu ekrana hazırlayınca vereceğiz. Ama İznik'e gittik demiştik. Hakan Demir ve Koray Kamacı ile birlikte İznik'te neler oluyor? Papa Perşembe günü önce Ankara'ya geliyor değil mi Koray Hocam? Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşecek. Arkasından ertesi gün İstanbul'a gelecek.
Şişli'de bir katedral var. Saint Esprit Kilisesi oraya gelecek.
Evet. İstanbul'dan helikopterle İznik'e geçecek.
Evet.
İznik'te sualtı bazilikasında ayin yapacak.
Ekümenik ayin diyorlar.
burada.
Evet, orada.
Sözde.
Arkasından da İstanbul'a tekrar geçecek. Çünkü ertesi gün hem Sultanahmet Camii'ni ziyaret edecek hem de Maslak'ta büyük bir salonda altı bin beş yüz kişi birlikte ayin yapılacak. Ee, üç gün boyunca burada.
Arenada.
Evet, sonra Kumkapı Meryem Ana Kilisesi'ne
Evet.
Kumkapı var.
gidecek. Kumkapı'ya gidecek.
Evet.
Ziyaret devam ediyor.
Birazdan şimdi biz Sualtı Bazilikası'ndaki izlenimlerimizi verdik. Şimdi bir de iki görüntümüz daha var. Onlar da çok önemli. Biri Küçük Ayasofya Camii ama Papa bir kapı mı açıyor Hakan Hoca?
Bak bu projenin adı Kutsal Kapı'nın Açılma Projesi. Şimdi kökü çok eskilerden geliyor. Belki üç yüz yirmi beşten tekrar gireriz ama çok belki vaktimiz de yetmez. Şimdi daha önceki papadan ben başlayayım. Francis iki bin yirmi dört yılının sonunda iki bin yirmi beşe girerken iki bin yirmi beş yılının kurtuluşla ilgili çok önemli bir yıl olacağını söyleyerek dedi ki ben dedi Roma'da dedi beş tane kapıyı açacağım. Ve süreç başladı. Aziz Petrus Bazilikası'ndaki kapıyı açtı. Bunlar hep ritüeller. Bunlar hep aslında boyut kapısı açma sembolleri.
Aziz Petrus Bazilikası'nın kapısını açtıktan sonra Aziz John Lateran Baş Bazilikası'nın kapısını açtı. Sonra Aziz Mary Major Bazilikası'nın kapısını açtı. Sonra surların dışındaki Aziz Paul Bazilikası'nın kapısını açtı. Dört etti ve beş, Roma'daki Rebibbia hapishanesinde bir kapı daha açıldı. Bak şimdi beş tane sembolik kapı açıldı ve dedi ki İznik'e gideceğim. bin yedi yüzüncü yılda tam üç yüz yirmi beş yılında o konsülün bin yedi yüzüncü yılında ki bin yedi yüz on yedi sembolü toplaşmak için Augustinus'tan gelen August, Aziz Augustus, doğruladın sağ ol Koray.
Augustus, Aziz Augustus'tan. Evet.
Aziz Augustus'tan gelen bilgiye göre on yedi onları birleştirecek semboldür. bin yedi yüzünün o birleşim enerjisiyle birlikte İznik'e gidip iki bin yirmi beş yılı bitmeden, bu kutsal kapının açılması zamanı bitmeden e, İznik'te ritüel yapacağım dedi. Ama ömrüm de yetmezse benden sonraki papa oraya gitsin diye vasiyet etti.
Vasiyet.
Doğru.
Evet.
Ve süreç yirmi bir Nisan yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi beşte vefatıyla birlikte bir sekteye uğradı.
Evet.
Sonra Mayıs dendi vesaire yetişmedi. Bu arada ezoterik tarihler de uyuşmadı. Ezoterik tarihleri çok e, hassas bir şekilde kullanıyorlar.
Doğru.
Ondan sonra bu yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım senaryosu programı netleşti ve yeni gelen Papa Leo Francis'ten aldığı vesayetle birlikte Büyük Kapı Açılışı projesinin altıncı ayağı olan İznik e, Bazilikası, Sualtı Bazilikası ritüelini, ayinini ve az önce arada da konuştuk.
elli iki dönsün ekranda. İznik. Bunlar bizim görüntülerimiz. Şurada bakın bazilika.
Aslında Hristiyan alemini, Katolik Ortodoks özellikle olmak üzere, Protestan da altta olmak üzere birleştirme projesini cereyan etmek, oluşturmak, harekete geçirmek üzere planla birlikte geliyor. altı ile bitiyor mu? Şimdi Koray kardeşim devam eder. altı ile bitiyor mu? Bitmiyor. yedi kapıları var. Ve yine iki bin yirmi beş ve hemen iki bin yirmi altının başlangıcı olan altı Ocak tarihine kadar e, yapmaları gereken ritüeller ve açacakları kapıdan getirmek istedikleriyle ilgili çalışmaları, ritüelleri, planları, programı var. Kardeşime devredeyim.
Şöyle bir asma köprü gibi, yani yere tabi ayakları basıyor. Böyle bir yol yapmışlar. Papa tam bizim durduğumuz noktaya gelecek. O nokta arkası bazilika zaten. Oradan önünü bazilikaya doğru dönecek. Doğru değil mi hocalarım?
Doğru doğru.
Doğru.
Bazilikaya dönecek. Tam şu anda ekranda benim olduğum yerden ve suya
Suya yaklaşacak.
Suya, suya doğru.
yaklaşarak ayini başlatacak.
Suya doğru dönecek.
Suya doğru.
İki taraflı orası. Senin olduğun yere doğru dönüp suya doğru. Ama bak e, ayini yaparken önde olacak. Yani yanında, sağında, solunda kimse olmayacak.
Altını çizelim.
Heh.
Birileri olabilir mi? İsim söylemeyelim ama olmayacak.
Söyleyeyim istersen.
Ha, söyle peki.
Bartolomos. Bartolomos çok konuşuluyordu. Bartolomos tabii demiş ki ben yanında olacağım dua ayinini. Kesinlikle ve kesinlikle Türk devleti demiş ki Papa'nın yanında hiç kimse olmayacak.
Olmayacaksın.
Arkasında olacağı kişiler kardinaller. Arkasında olacağı en baş kardinal, yardımcısı bütün yurt dışı ziyaretlerini ayarlayan Hint asıllı e, kardinal George Kovakat. Zaten George Kovakat olacak, birkaç kişi olacak. Pietro Parolin gelebilir. Birkaç kişi var ama çok önemli bir şey var burada.
Gelebilir.
Yani o bazilikanın altında çok önemli bir şey var.
Ne var hocam?
Apollon Tapınağı var. Eski Apollon Tapınağı'nı da bir pagan ritüeli çerçevesinde bir şey yapacak. Ve bilmiyorum, Hakan Hocam mutlaka doğrulayacaktır. Suya karşı bir ayin yapacak aslında.
Tabii su ritüeli yapacak.
Suyla alakalı da bir ritüel yapacak.
Aa.
Getirdiği bir materyali de muhtemelen, bak bence o materyal anahtar, bir anahtar olacak. O anahtarı da suya atacak.
Tabii onu göreceğiz, görmeyeceğiz. Ne olduğunu anlayacağız, anlamayacağız ama orada
Keşke orada olsak da uzaktan çeksek.
Mesela orada bizim bilmediğimiz bir, bir şey olacak mı?
orada bak buradaki
Herkesin merak ettiği o, şu an bizi izleyenlerin en çok konuştuğu şey o.
Ya olsa da bas, çeksek mi?
bu buradaki ritüeli olmaz olur mu?
Bize bir zararı var mı diyecekler metafiziksel olarak.
O var tabii zararı.
Olur mu ya?
Bu ritüelin maksadı bağlama.
Bağlama büyüsü yapacak.
Neyi bağlama?
Hristiyanlığı.
Az önce on yediden bahsettik. Ne kadar kötü olursa olsun hepsini bir çatı altında toplamadır.
Bu papa zaten proje papa.
Proje tabii.
Doğu kiliseleriyle Batı kiliselerini birleştirecek.
Amerikalı olması birleştirecek. Ve Ortodokslara çok ihtiyaçları var.
Var.
Bak Ortodoks merkezlerine de ihtiyaçları olacak. Burada Türkiye'de şehir şehir vereceğim Koray.
Bartolomos'tan sonra seçtikleri ismi de isterseniz söyleyeyim. Bak bunu da söyleyeyim isterseniz.
Vallahi
Söyle hocam.
Bartolomos'tan sonra seçtikleri isim dahi belli. Vatikan onaylı, muhtemelen Amerika'nın da onayladığı Kadıköy Metropoliti Adamakis gelecek. Emanuel Adamakis muhtemelen Bartolomos'tan sonra gelecek olan kişi.
O kişi burada olacak mı İznik'te?
Eğer Bartolomos gelirse olur. Bartolomos gelmezse zaten otuz Kasım öğlen saatlerinde Bartolomos'la bir görüşme yapacak Papa İstanbul'da. O görüşmede Bartolomos'la yapacağı öğlen görüşmesinde Adamakis olacak.
Arkası bakın bizim o tam o köprü gibi şeyin üzerinde durduğumuz tam arkası bazilika işte.
O şeyi de söylesene abi, köprü çok
şimdi
Orası o.
güvenilir değil. Dikkat etmek lazım.
yani köprü köprü biraz şey geldi.
Evet.
Biz üç dört kişi gezdik, bayağı sallanıyordu. Dikkat etsinler.
Aslında daha kalabalık gelinecekmiş de. Bir de öyle bir bilgi de var değil mi? Onu söylesenize.
Vallahi üstüne üç yüz beş yüz kişi çıkmaz o platformun.
Çıkmaz.
Yani
Hayır, şu bilgi var ya, bin beş yüz kişilik bir ayin yapılacakmış.
Ne? altı bin beş yüz kişilik bir ayin yapılacak. İstanbul, söyleyeyim bunu.
O değil. Hayır hayır hayır.
Hangisi?
burada burada İznik'ten
İznik'te bin beş yüz kişilik bir ayin yapılacakmış ancak
bin beş yüz, yani bin beş yüz kişi.
izin verilmedi ona.
bazı şeylerden dolayı izin verilmemiş.
İzin verilmedi.
Ve verilmemesi de doğru.
Aynen.
Türk
Şimdi
Daha minimal bir şey.
devleti de. Ya çok özür dilerim abi, çok özür dilerim.
şimdi bak şöyle
Burası da Ali Baba'nın çiftliği değil ya. Çikita Muz Cumhuriyeti de değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti
tabii
Hatta bir
kardeşim.
tabii tabii.
kişi yüzünden.
Bak Türkiye Cumhuriyeti Papa'nın giyineceği odadan, yürüyeceği yoldan, kimlerin arkasında olacağına kadar hepsini belirlemiş ya.
Yine isim söylemeyeyim ben. Evet, orada bir giriş alanı var. Orada giyineceği oda belli. Yürüyeceği, arkasına kimlerin çıkacağı belli.
E bu bilgileri aldık.
Her şey hazır. Biz o bilgileri gördük, evet.
Bu bilgileri aldık. Evet.
Hakan Hocam.
Şimdi bu bazilika iki bin on dörtte bulunuyor. Bazilikayı da anlatalım.
Bir yukarıdan bazilika görüntüsünü ver.
İki, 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 iki kenarında e, dar koridoru, ortada geniş koridoru olan bu geometrik yapı kilise
Ha.
Şurası değil mi abi?
olarak kullanıyorlar burası.
Şurası geniş koridor.
Ve e, konsülün üç yüz yirmi beş yılında kutsal üçlemenin, baba oğul e, kutsal ruh üçlemesinin hayata geçtiği yer. Muhaliflerin ortadan kaldırıldığı ve tamamlanıyor.
Evet. Bazilika da üç yüz yirmi beş yıllarında tamamlanıyor bu arada.
Ve paganizm üzerine inşa edilen Hristiyanlığın oluşturulduğu Konstantin e, liderliğinde e, Roma, Doğu Roma İmparatorluğu.
Roma İmparatoru, Doğu Roma İmparatoru.
O günden bugüne hep bu ekümenik, yani birleştirme hadisesi hep emelleri, arzuları, çünkü o pagandan gelen o karanlık gücü, birliği devlet haline getirip diğerlerini ortadan kaldırıp kendi sistemlerini inşa etmek ve kendi sistemlerini yönetmek üzere bir planları, projeleri oldu.
Evet.
Bu plan proje ta bin yedi yüzüncü yıla geldi ki ezoterik olarak çok önemli bir kesişim. Eğer en az dört tane noktanın kesişip birleşmesi gereken onlar için önemli kapı açılma tarihleri ve bu kapıdan sonra Mesih getirme projeleri var. Buranın akabinde burada yapacakları bu üç yüz yirmi beş konsülünde alınan kararlarla birlikte başı sona bağlamak üzere bir projeleri var. Bu bazilikayı iki bin on dörtte uçaktan e, vatandaşın biri rastgele gördükten sonra mı anladılar?
Rastgele.
Bu bazilikanın burada olduğunu bilmiyorlar mıydı? Her şeyleri kayıt altında da.
Yo, ben sana söyleyeyim abi. Sistine Şapeli'nin e, bir duvarında e, birinci konsülle alakalı bir freskoda bu gölün resmi var.
Resmi var. Gölün resmi var.
Resmi var.
Yani bilinmemesi mümkün değildi. Ama tarihin buralara yakın olarak belirlenmesi gerekiyordu. bin yedi yüzüncü yıla odaklanmışlardı. Şimdi bu altıncı Kapı projesi, İznik'te yapacakları ritüel ve bağlama ritüeliyle az önce Koray'ın anlattığı ritüelle birlikte başlayacak süreçte yedinin hazırlığı Ortodoksları da hakimiyet altına alarak belki yine İstanbul'da, belki İskenderiye'de, belki Antakya'da, belki Kıbrıs'ta, belki de Trabzon'da yapacaklar.
Evet. Şimdi çok önemli bir şey soracağım ben o zaman Hakan abiye. iki Aralık'ta Papa Lübnan'a gidiyor. Lübnan'da olabilir mi?
Lübnan'da da bir hazırlık olabilir.
Neden olmasın?
Kudüs bağlantılı bir hazırlık da olabilir. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, boyut kapısı hep diyoruz ya. Yani sanki o koordinatlarda bir kapı varmış gibi. Öyle çalışmıyor sistem. Ritüeli nerede yaparsa ama tarihin çok uygun olması ve ritüel alanının çok uygun olması ve ekibinin çok uygun olması gerekiyor.
Bizim Eşref saati gibi, uğurlu saat gibi.
Kesinlikle. Yani pozisyondan ziyade zamanlama, tabii ki o ilme vakıflar, bize, bize unutturulan ilme onlar karanlık tarafa devam.
Yıldızlara bak. Yıldızlardan da yardım alıyorlar. Onun kralı bizdik abi Osmanlı zamanında
Tabii
Bu arada Koray Kamacı dedi ki Bolu kazısıyla bunun bağlantısı olabilir mi dedi.
Yıldızname'de. Var.
olabilir.
on güne Bolu'ya gidiyoruz bu sefer. Bu arada Ne Var Ne Yok YouTube kanalında bu görüntülerin kırk kırk beş dakikalık bir belgesel hazırlıyoruz. Tamamını bulabileceksiniz. Ne Var Ne Yok YouTube kanalında. Ayrıca on gün sonra Bolu'ya gidiyoruz. Bolu'yu da belgeselleştireceğiz. Ayrıca yolda gelirken Papa'nın bu görüntülerine dair özel bilgiler verdik. Onu da Ne Var Ne Yok YouTube'da yayınladık an itibariyle.
Evet.
Onu da izleyebilirsiniz. Bir yol hikayesi çektik.
Şey, Bolu'yu istersen Hakan abi bitirirse gireyim.
Burada,
Bolu, Bolu kazısı önemli.
Tamam.
burada Koray kardeşim çok önemli bir şey söyledi. Bu bazilika Apollon Tapınağı'nın üzerine inşa edilmiş.
Aynen öyle.
Yani paganizmin üzerine inşa edilmiş. Ee, Mustafa Şahin, selam olsun, e, Uludağ Üniversitesi çok detaylı arkeolojik araştırmalar yaptı biliyorsun.
Evet.
Örnekler çıkarttılar. Apollo Tapınağı'ndan kalan küçük küçük heykelcikler ve madeni para sergileniyor.
Şeyde sergi, sergileniyor orada. Orada sergileniyor İznik.
Tarih tarih belirlendi. Neden Apollo Tapınağı'nın üzerine inşa edildi ve paganizm üzerine Hristiyanlık nasıl inşa edildiğinin cevabı burada.
Burada.
Peki. Bolu'yu birazdan ekle. Hadi şimdi bir de Papa'nın gideceği noktalardan biri.
Birazdan.
Küçük Ayasofya'ya gidelim mi?
Evet, gidelim.
Resmi belgede yok Küçük Ayasofya'ya gideceği. Ama muhtemel odur ki gidecek. Hadi buyurun izleyelim. Şimdi rotamızın bir sonraki durağı ki en önemli duraklardan biri Bazilika'dan sonra Küçük Ayasofya Camii'ndeyiz.
Omfolyon dediğimiz, yani imparatorların taç giyme törenlerinin yapıldığı yer. Bu nadir bazı yerlerde olur. Mesela kiliseden dönme camilerde Ayasofya Kebir Camii, İstanbul'daki Büyük Ayasofya Camii'nde de var. Halıyla kapatılmayan yer. Buradaki omfolyonda da dört tane imparator, Doğu Roma yani Bizans imparatoru burada taç giymiştir. Burası da bakın dikkat ederseniz yine muhafaza altına almış, kapatılmamış, herhangi bir şey işlem yapılmamış. Yine burası neden çok önemli Türker Hocam? Azize Sofya Kilisesi olarak geçen yerdeyiz. Kilise döneminde burada yedinci konsil yapılmıştır. Bakın birinci konsile gittik. Sualtı Bazilikası. Şimdi geldik yedinci konsilin yapıldığı yer. yedinci konsilde ne konuşuldu? yedinci konsilde İmparatoriçe İrene'nin, Ioannes Komnenos'un karısı Dindar İrene dediğimiz e, İrene'nin faaliyetleri çevresinde, çerçevesinde yapılan bir konsilden bahsediyoruz.
Kralın yönetime devam etmek üzere ve kiliseyle yine anlaşan kralın da yönetime devam etmek üzere taç giydiği, taç takılan yer. Bu sebeple ilk konsülde alınan kararlar uyarınca paganizm üzerine inşa edilen Hristiyanlığın yönetim biçimi olarak da devletin yönetim birimlerinin içine girdiği noktalar.
Evet. Hocam neydi orasının adı?
İstersen gidip orada hemen bakalım. Deisis mozaiği. Çok çok önemli.
Deisis Mozaiği. O zaman yürüyelim bakalım.
Evet.
Mahşer günü freskosuna geldik. Koray Hocam, burası tabii cam bir koruma altına alınmış.
Evet.
Onu söyleyelim. Ne var orada, o fresko ne anlatıyor?
Şimdi burada Ayasofya-i Sayır dediğimiz, yani burada bulunduğumuz Küçük Ayasofya Camii'nin en önemli freskolarından. Ortada Hazreti İsa, diğer tarafında Vaftizci Yahya dediğimiz meşhur Hazreti Yahya ve diğer tarafında da Hazreti Meryem'i konu alan, aslında birçok yerde de birçok e, kiliseden dönme camilerde veya kiliselerde de gördüğümüz Mahşer Günü freskosu. Yani Deisis mozaiği.
Hemen yanı başımız cami olan bölümü. Buraya da istiyorsan Hayrettin gösterebilirsin.
Mimar Sinan'ın eklediği bak kemer.
Öyle mi?
Kemer tabii Mimar Sinan, evet.
Mimar Sinan ekledi o kemeri.
Mimar Sinan, yani burada iki tane Mimar Sinan eseri de görüyoruz. Kanuni Sultan Süleyman zamanında burada çıkan büyük bir yangından dolayı Kanuni bizzat Mimar Sinan'ı buraya vazifeli olarak gönderiyor. Mimar Sinan da şu gördüğümüz kemerleri, bakın mihrabı daha rahat görmek adına şu kemerleri böyle hem açmış hem de tekrardan yapmış. yedinci Konsil'in yapıldığı, İmparatoriçe İrene'nin bizzat izlediği, onu organize ettiği o yedinci konsilde tam yapıldığı yerin önündeyiz. Bakın üç pencerede baba, oğul, kutsal ruhu temsil ederek burada duruyor.
Aslında İznik bundan sonra Hristiyan hacılar için sanki bir Efes, bir Meryem Ana olacakmış hissi uyandı bende.
E zaten Vatikan Papalık öyle dedi. Biz dedi, e, Papa dedi oraya, Vatikan Daily News'te bunu paylaştılar. Hac ziyareti için gidiyor dedi aynı zamanda.
Şeyde de o ziyaretteki tarih tarih programı paylaştığı yerin başında da hac mekanı demiş
Hac.
Hac mekanı diyor, evet.
diyor.
Yani Papa artık haftaya buraya geldiğinde Hristiyan hacılar İznik'e gelecekler
otuz iki milyon hacı
Gibi bir durum var.
gibi durum var.
ziyaret ediyor e, Vatikan'ı. E,
Yedi kiliseler bölgesine burası da eklenecek.
burası evet çok güzel söyledin. Yedinci mührü de yedi kiliseyle ilgili yapma planları var. Yani İsa Mesih'i Philadelphia Kilisesi üzerine indirmek üzere Yuhanna mektuplarına, Yuhanna'nın vahiy mektuplarına istinaden bundan sonraki planda orası. Büyük kapının açılması, Mesih indirme projesi.
Ve çok
Tam da tam da şu anda bunun içindeyiz.
ve çok önemli bir şey. E, bu papa seçildiğinde de ben seçilmeden Amerikalı bir papa gelecek demiştim hatırlarsan. Nitekim haklı çıktık. Evet, on dördüncü Leo geldi. Bir proje papa olarak Doğu ve Batı kiliselerini bir Mesih projesi kapsamında Hristiyanlığı yeniden özüne dönüyor söylemleriyle <coughs> birleştirmek için vazifeli olarak geldi.
Kesinlikle.
O yüzden de Doğu Ortodokslarının, yani Doğu kiliselerinin en önemli merkez noktası olan Fener Rum Patrikhanesi başta olmak üzere diğer yerlerde de çalışmalar yaparak oradan da o yüzden Lübnan'a gidecek. Lübnan'da da Maruniler var. Maruniler de eskiden Antakya Kontluğu, Lübnan Kontluğu hepsi birbirine bağlıydı Antakya'ya kadar. Şimdi orada da belli ki bir ayin yapacak ama resmi ziyarette çok çok önemli. Onların yayınladığı ziyarette bir şey var ki ona çok dikkat etmemiz lazım. Bazilika'da yapılacak olan ayin için ekümenik ayin ismi geçiyor. Bir sıfatı var.
Ekümenik birleştirme.
Sözde birleştirme. Biz onu kabul etmiyoruz. Biz onu kabul etmiyoruz. Öyle bir ayin ekümenik yok. Neyi burada yapıyorsun? Burada çok önemli bir tehlike de var. Bak Volkswagen Arena'da yapacakları E, altı bin beş yüz kişilik ayinde aslında bir bağlama e, ritüeli de yapacaklar.
Ritüeli.
Cumartesi günü İstanbul Maslak'ta bir ayin
Evet, buradan uyarıyorum.
Yani
Bir, yeniden
yapacaklar altı bin beş yüz kişiyle.
ritüelin, ritüelin de
Hristiyanlığı birleştirmek adına bir bağlama ritüeli yapacaklar. Bu ritüel çok tehlikeli.
Koray şeyi de söyleyelim.
Ne abi?
Ritüelin de ne olduğu, ritüel maji, büyüdür, sihirdir.
Ha, e, büyü. Bravo.
Ama orada siz öyle
Ritüel o.
Altında
diyorsunuz ama orada dua etmek de bir şey değil midir?
e, dua etmek de ritüel ama bak ne diyoruz?
Ayin değil midir?
Ya dua orada şimdi şimdi abi duayı gider kilisede yapar, katedralde yapar.
Bir, birleştirme ritüeli, bağlama ritüeli, dünyayı Doğu Batı Hristiyan dünyası
Orada yapıyorsa.
He.
birleştirmek üzere bir gelin birleşelim demiyor, ritüelle yapalım diyor.
Aynen.
Yani iradeye müdahaleyle yapıyor.
Peki Hakan Hocam, acaba oradaki oradaki kişiler özel seçilmiş kişiler midir?
Yapacak yani. Çok çok büyük ihtimal.
İlla ki.
altı bin beş yüz kişi.
İstanbul'dan, Anadolu'dan gelmişlerdir.
Ha bizim işte istihbarata çok güzel malzeme çıktı. Tek tek yaz.
Peki şimdi bir de depremle ilgili bir şey var. Birazdan vereceğim ama gelin hani bu kadar çok Hristiyan Doğu Roma konuşuyor ama aslında İznik bir Türk şehri.
Hah bravo.
Tabii, bravo.
Hay ağzına sağlık
Değil mi?
O Yenişehir Kapısı
ya. Birinci Kılıç Arslan'ı buradan anıyorum.
Evet.
Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ı buradan anıyorum. İznik bir Türk İslam şehridir.
bin yetmiş bir Anadolu'ya giriş, bin yetmiş beş İz, İznik'in fethi.
elli dört.
Abi bizim orada mezarlarımız var.
Tabii.